Türkiye sağlık turizminde en önde gelen ülkelerden biri. Bu artık tüm dünyaca biliniyor, kabul ediliyor. Parkinson yüzünden ressamlığı bırakmak zorunda kalan Romen sanatçı Antoneta Selista da kendini Türk doktorlarına emanet etti. Önce sağlığına, sonra da fırçalarına kavuştu. Şükran Uslu ve Gökhan Şenadalı ona iyileşme sürecini sordu.
Pot să fac diferite activități,
Su içemiyordum, hiçbir aktivite yapamıyordum.
chiar dacă este tremorul ăsta, pentru că
Elleri titriyordu. Parkinson hayatını felç etmişti.
să nu fac gânduri
Bu hastalık ilerledikçe sürekli hayat kalitemi bozuyordu.
negative sau...
Ülke ülke gezdi, dermanını Türkiye'de buldu.
Și mulțumesc domnului doctor.
Her şeyden memnunum.
Și
Doktorumdan çok memnunum. Şu anda çok mutluyum.
mulțumită că am venit, am făcut operația asta pentru că
Antoneta Selista Romanya'da yaşayan bir ressam. 7 yıl önce sağ bacağında başlayan titreme zamanla diğer bacağını ve ellerini de esir aldı. Öyle ki resim çizemez hale geldi.
Antoneta 67 yaşında, 7 yıldır da Parkinson hastalığıyla mücadele ediyordu. Birçok ülkeye gitti ama doktorlar tedavi edemedi. Türkiye'ye geldi ve şifasını da burada buldu.
pe Facebook, pe internet, am găsit
İnternette video gördüm. Böyle bir çözüm yoktu hiçbir yerde. Hiç düşünmeden ameliyat olacağım dedim.
un film.
Türkiye'ye geldim.
Probabil că dacă era numai
Hasta Türkiye'de merkezimize başvurdu. Hastayı biz bir ekip olarak değerlendirdik. Parkinson hastalığının tedavisi için hastaya beyin pili ameliyatı uyguladık.
să-mi schimb viața într-un fel.
Ben ameliyattan sonra sanki yeni bir hayata başladım.
Ziua de naștere.
Bu ameliyattan bir gün sonra normal hayatına dönmeye başladı. 10 gün sonrasında ise hastanın beynine takılmış olan pil ameliyatına bağlı pilimiz aktifleştirildi. Titremelerin neredeyse ortadan tama yakın kalkmış bir durumda.
Antoneta ameliyat olduktan sonra artık eskisi gibi resim çizmeye başladı. Çünkü elleri titremiyor. Bakınız elimde bir vazo var ve o vazoyu çiziyor. Tabii kendi fırçaları olmadığı için birazcık zorlanıyor.
Mulțumesc și lui Dumnezeu și
Doktorumdan çok memnunum. Şu anda çok mutluyum. Çünkü hayatım tamamen değişti.
să vin și să mă